Sayın Valim, saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanım, Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcım, değerli alt kademe belediye başkanlarım, çevre illerimizden temel atma törenimize teşrif eden çok değerli birlik başkanı arkadaşlarım, kıymetli davetliler, saygıdeğer basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Erzurum Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin eğitim ve hizmet binasının temel atma törenine hoş geldiniz.
Sayın Valim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli belediye başkanlarım, değerli kamu yöneticileri, değerli benim dava arkadaşım, birlik başkanı, oda başkanı arkadaşlarım, yurdun dört bir tarafından gelen değerli meslektaşlarım, değerli Erzurumlular, değerli basın mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, değerli misafirler. Bugün buraya bir hayır işi için geldik. Gerçekten de Erzurum Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin yapacağı hizmet binasının temelini atma töreninde hep birlikteyiz. Değerli dava arkadaşlarım, değerli valim ve değerli belediye başkanlarımla sizin şahitliğinizde bu binanın temelini atacağız.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Küçükler'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, değerli belediye başkanlarım, değerli genel başkan yardımcım, değerli birlik başkanları, Esnaf ve Sanatkarlar Odamız Erzurum Başkanı, oda başkanlarımız, değerli misafirler, değerli Erzurumlu hemşehrilerim. Bugün güzel bir günde hayırlı bir iş için, güzel bir iş için bir aradayız, bir araya geldik.
Sayın Valimiz Celalettin Güvenç Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Arz ediyorum.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanı, değerli diğer belediye başkanlarımız, Esnaf Sanatkarlar Odası Birliğimizin değerli başkan yardımcısı, misafir başkanlar, Erzurum Esnaf Sanatkarlar Odası'nın değerli başkanı, değerli misafirler, önemli bir gün idrak ediyoruz. Çok güzel konuşmalar yapıldı. Esnaf ve sanatkarımız bizim toplumumuzun orta direği değil, temel direği, vazgeçilmeyeceğimiz kesim. Birçok sorunları var. Erzurum'da kendilerine yakışır bir yere kavuşmak üzere olmaları bizi mutlu etmektedir. Başta il başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Büyük bir mücadele vererek bunu bu aşamaya getirdi. Türkiye Esnaf Sanatkarlar Odası Konfederasyonu'na teşekkür ediyoruz. Erzurum'a gösterdikleri ilgiden dolayı. Bizde bir laf var. Aşa dökülen yağdan zarar gelmez derler. Sayın Başkan'a ve yönetimine buradan teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Erzurum'a yapılan hizmet hiçbir zaman zayi olmaz. Erzurum coğrafi konumu itibariyle, nüfusu itibariyle, esnaf odalarının üye sayısı ve oda sayısı bakımıyla çok önemli bir merkez. İnşallah konfederasyonumuz desteğini sürdürür. Kaliteden taviz vermeden öyle olacağını görüyorum. Güzel bir eğitim merkezi Burada yapılır ve tüm bölgeye, sadece Erzurum'a değil, tüm bölgeye hitap eder. Ben emek veren herkesi kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya Rabbel Alemin, şu anda yapmış olduğumuz duaları dergâh izzetinde noksanıyla kabule karin eyle. Ya Rabbel Alemin, şu anda temeli atacağımız binanın memleketimize, milletimize, vatanımıza, devletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Sana yalvarıyoruz, sana sığınıyoruz. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Bizlere göstermiş olduğunuz değerden dolayı, hizmetlerinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Her şeyin iyisine layık.
Saygılarımı sunuyorum.
Canım hemşerimsin.
Yapacağınız yardımlardan dolayı bundan sonra.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Bu da sizin Sayın Genel Başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Eskiden şimdi bunlar geliyordu benim yanıma.
Sağ olun.
Genel başkanın yanına ne yapacağız, nasıl olacak? Git söyle yüzde sana versin diyordum. Halbuki parayla olduğunu biliyorum. Şimdi sen de aynı taktiği bana yapıyorsun.
Hepimizin işini Allah rast getirsin. Çok teşekkür ediyorum.
Erzurum'un kol parçası ve altın işlemeli bir tesbihimiz.
Çok teşekkür ederim.
Çektikçe bizi anarsınız Sayın Genel Başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bak, koyuyorum. Ben tespihe ayıp oluyor mecliste de şununla oynuyorum. Tesbih yerine <laughs> çekiyorum.
Sayın Genel Başkanım, bu da sizin.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Aynı
Gerçekten. Sağ olun. Sayın Genel Başkanımızın da söylediği gibi biz zaten aynı ekibin insanlarıyız.
Evet.
Hizmet bizim yapmamız gereken işler. Bunlar bizim asıl vazifelerimiz. Tabii ki kaynaklar yaratılacak, hizmetler daha da süratle artırılacak. Yoksa bizim burada olmamızın en büyük sebebi tabii böyle mutlulukları birlikte paylaşmak. Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de temelini atmak bana nasip oldu. Açılışında da yine birlikte Sayın Genel Başkanımla birlikte olmanın hazını yaşıyorum. Doğrusu budur. İnşallah ki burada oturacak ve buradaki esnaf sanatkarın da işlerinin güçlerinin iyi olacağı ortamın hazırlanması için biz de Ankara'da gayret göstereceğiz. Ben de teşekkür ediyorum. Sağ ol diyorum.
Sayın Genel Başkanım, ben de çok teşekkür ediyorum. Her ikinize ayrı ayrı. Şeref verdiniz, Erzurum'a teşrif ettiniz, bizi onurlandırdınız. İnşallah saat 1.30'da beraber aşağıda kurdelamızı keseceğiz.
İnşallah, inşallah.
Buradaki
Güz gelende döker bağlar ey gazeline.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, saygıdeğer milletvekilim, Genel Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, çeşitli federasyonlarımızın çok değerli başkanları, saygıdeğer kaymakamım, belediye başkanlarım, TESK Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, ülkemizin çeşitli illerinden açılışımıza teşrif eden çok değerli birlik başkanlarım, ilimizdeki kurum ve kuruluşlarımızın çok değerli müdür ve amirleri, sevgili oda başkanlarım, Benim her zaman hizmet etmekle onur duyduğum esnaf ve sanatkar kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları. Hepinizi ayrı ayrı şahsım adına, yönetim kurulu arkadaşlarım adına ve tüm Erzurum esnafı adına saygıyla selamlıyorum. Açılışımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Sayın Başkan'ın söylediği gibi temelini atmasını bana nasip eden bu binanın açış safhasına gelip kurdelesini de Sayın Bakanımla kesme bana nasip oldu. Ama Erzurumlulara gerçekten de böyle bir binanın yapılması ve bu binanın yapılmasında eğer bizim de çorbada bir kaşık tuzumuz olduysa ne mutlu bize diyor.
Evet, ben bu güzel binaya emeği geçen bütün hemşehrilerime Erzurum'daki esnaflar adına teşekkürü bir borç biliyorum. Değerli Rasim Fırat kardeşimize, onunla birlikte burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Esnaflarımıza da Allah kazançlarına bereket versin, hayırlı helal kazançlar versin diye niyaz ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bütün esnaflarımıza Allah kazançlarına bereket versin.
Hayırlı uğurlu olsun.
El emeğiyle, göz nuruyla oluşturulan sonuçta bir ürün. Bu kıymetli ürünün herkesin eline değmesini istiyorum ben Türkiye'de. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yaz gelende yayla seni gezmeli hey, gezmeli. Kalem alıp kaşın gözüne yazmalı hey.
Yazmalı hey, yazmalı hey. Ne hoş olur o yaylanın güzeli ey, güzeli. Hani yayla, hani seninle ezeline. Ezeline, ezeline.